Doğu'daki bu perişanlığı sömürerek İslam dünyasının kaynaklarının üstüne oturmak ve Müslümanları köleleştirmek isteyenler buna izin vermezler.
Vermezler. Tabii Orta Doğu'nun dokusu buna müsait.
Adamlar bakın Türkiye'de halifeliği ihya peşindeler.
Evet.
Kim bunları anlatacak ki halifelik Osmanlı İmparatorluğu'na geçtikten sonra biz mahvolduk? Bir defa ruhani açıdan bakarsan Kur'an'ın bitti dediği, Hazreti Muhammed son temsilcisidir dediği bir makama vekil tayin ediyorsun. Sana bu yetkiyi kim veriyor? Halifetür Resul. Resulün halifesi. Ya bitmiş bir kurumda halifelik olur mu? Sen Resul'e halef nasıl tayin ediyorsun? Allah asil bulmakta zorlandı mı? Haşa. İki, bu yetmemiş. Sonra zillullahi fil arz olmuş adamlar. Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. Allah'ın yeryüzünde gölgesi olacağını söylemek saf ve katıksız bir şirk söylemidir. Hadi bunu buyurun, bunu din adına koydular milletin önüne.
Evet. Maalesef.
Sonra Osmanlı'yı ve hilafeti darmadağın ediyorlar. Şimdi bunu yapan adamlar diyorlar ki biz yeniden Osmanlı'yı ihya edeceğiz, başka türlü olmaz. Şimdi ben bu küresel tezgahları Allah ile aldatmanın burada inceledim. Buna bir dikkat çekmek istiyorum. Peşinde oldukları nedir? Şudur.
Hı hı.
B O P projesi bir hedef belirlemiştir. Bu hedefe varmaları lazım. Nedir bu hedef? Orta Doğu'da İsrail'den büyük devlet olmayacak.
Evet.
E burada Türkiye önemli. Omurga ülkelerden biri. Türkiye'nin üçe dörde bölünmesi lazım. Nasıl olacak bu? Mustafa Kemal mirası direniyor. Hakiki İslam mirası direniyor. Bu ülkede dinciler var, evet, Haçlı'yla işbirliği yapmışlar ama bu ülkede milyonlarca dindar insan var. Bunlar emperyalizme geçit vermez. Bunu kırmak lazım. Nasıl kıracak? Ha, onun yumuşak karnını buldu. Dincilerin yumuşak karnını buldu. Atatürk'e kinlerini sömürerek onları kullanıyor. Ama bir de dindar camia var. Büyük camia. Muhterem, tertemiz, mümin insanlar. Hah. Diyor ki bunları da Osmanlıcılıkla, bunlar tarihlerine, padişahlarına saygılı insanlar. Hele bir de hilafeti de eklersek buna, buradan götüreceğiz işi. Şimdi ben de Müslümanlara diyorum ki bu iblis tezgahtarlara sorun. Osmanlı düzeni bu kadar makbul ve muhterem idiyse niye onu parçalayarak on sekiz tane devlet çıkardınız içinde? Değil mi?
Tabii.